Mesela ben bile bir vaka, vaka var bir, mektup sende. Üstede git dediler bana. Askerlik öncesi bu. Benim o günkü durumum ile o memleketleri gezip de ustada varmak da, tek başıma ustada gitmek de işte ben üçlü geldim diye demek için gereken cesaret yok. O zaman ne yapacağım? gidemeyeceğiz. Dediler ki madem gidemeyeceksin, oradaki nurcular diyorlar bana, mektup gönder diyorlar bana. Üstad'a mektup gönder. Ha olur diyorum. Mektup gönderebilir. Gönderdik mektubu. Bize o esnada demokrat devresi bu. Ara sıra layıkalar geliyor. Layıkaların bazıları da üstad ziyaret istemediği, etrafında adamların toplanması ve medihler yapmasını istemediğini söylüyorlar. Bazı laikalarda da bunlar, bu manalar var. Biz de şimdi tabii ki şey yapıyoruz. <laughs> acaba ne derdir? Niye istemesin ki falan gibi neden? Net bir hükme var <laughs> derken mektubu biz bir eski bir nurcu 50 yaşlarına açmış bir nurcu ya Osmanlıca iyi biliyor Türkçe. Bizim de bir Türkçe yazdık ama yani okuduğu bir hali yok. imlası yok. Ona temize çekildi mektubu. Sen de olan benim yazdığım o mektup. Benim yazdığım. Ama temizi de mi var? Temizi var ama sen yazdın herhalde. Onu ben, benim yazdım. Bu temizden mi yazdın? Hayır. Benim yazım yani. <laughs> da mektup yazdım. Ben de beğenmedim yazımı. Zor okudu, He zor, zor okudu ya. İmlasız. Onu işte o, aynı zamanda hoca o. Yani Can Kocası İmam. Hem yazdırdım, gönderdim. Fakat dedi ki o da, ben. sen gönderirken ben de bir tane mektup dedi yazdı. O da yazdı. İki tane ayrı zarf oldu. Ben onu pazar kazasından postahaneye attım. Ama iadeli tavuktu o zaman öyle attım da. Yani ulaşmazsa bu anlamış olacağım. Gitmedi Yani. Gitmiş. İki mektupta gitti. O hoca yaşlı, ben, ben daha genç. Ben ne düşünüyorum? Benim mektubuma niye cevap etmişler ki ben daha çocuğu. O hocanın, hem hoca hem Nurcu, onu, ona cevap verecek. Onu bekliyoruz biz şimdi. Usta cevap verecek. Hala cevap yok. Onun mektubuna cevap yok. Bizimki bir <laughs> hafta geldi. He. Sonra Bağdehu Zübel sordu. Bu niye böyle dedi? Zübel dedi ki ziyareti dedi yazmış. Dedim ziyareti o mektubunda ziyareti yazmış. Ben ziyareti yazmadım. Onun hakkında benim bir cümlem var. Hatırımda. <laughs> Zülfikari maneviye tutan ellerinizden öper. Mustafa Bakan cümle hepsi bu kadar. Başka yok. Ondan sonra Salih-i Nur'dan bahsediyor. Hani o nasıl böyle yani hayatımda ana kayın o olacağı. Sen ediyorsunuz yani. Evet. Elinden geldi. Hiç şekilde yapıyorum. Üstad hemen cevap verdi. Ha dedim ya hocaya mektup gelir ancak diye düşünürken bir de bak bize mektup gelmiş. Niye? Ben ziyaret kelimesini bile kullanmadım orada. Hayır. ya. Demek ki bu yani ben gibi geç mesela. Tahir abi. Hepiniz biliyorsunuz. çoğunuz da gördünüz. Beraberdik işte malum. Bir mesele sordum kendisine biraz mana bakımından derin ve ince. İki iki biz kendi odam odamda dedi ki ahi dedi biz bunları bilmeyiz dedi. Aha ben mümkün değil söyleyemem böyle birisi bana sorsa biz bunları bilmeyiz. Bizim bilmediğimiz şey mi varmış? Bunu dedi Zübeyir Efendi bilir dedi ama der veya demez bilmem dedi onu. Yani bize dememesi de varmış. Çünkü dedi böyle ustad gibi zatları bir tane sır katibi olur Zübeyir Efendi dedi ustadın sır katibidir dedi. Benim gibi bir gencin nazarını bu zat bayağı büyük bir velayet şeyine sahiptir hissiyatıdır ihlasına. Nazarımı Zübeyir abiye çevir kendisine çevir. Yani ki düşün bu zatın taşıdığı hissiyat, ihlas haline. Bu zattan en el, en, iyi sorsanız ne diyor, ne diyorsun diye peki sana söylüyor. E neden hiç haberi yok. Onun için dedi, bu velidir fakat kendini bilmiyor dedi. Gerçekten de öyle.